Hem kutu açılımı videosu olacak hem de birkaç maç atacağız. İlk başta şöyle iki yıldızlıyı biriktirdim. Burada bir tane dev sandığımız var. Burada da bir tane büyülü sandığımız var. Bunu da anahtarla açacağım. <clears throat> Şimdi hemen başlayalım. Güzel, 4 yıldız. Oy, çok iyi oldu. Bir joker parçamız oldu. Bu iyi oldu. Harbi iyi oldu. Bakalım ikincisinden 3 yıldız. Bu arada hastayım. Sesim kötü gelirse özür dilerim. Şimdi dev sandığımızı açalım. Ah be, Ender'le başladık. Efsane gelmeyecek. Güzel bir destansı olsun. Neyse. Bunu alalım, zaten altınımız az. Altınımız 66 bin. Şimdi anahtarımızı açalım. Bu arada da büyülü sandık açmadım. Bir efsanevi patlat be. Destansı efsane. Ah be. Destansdan ne verecek? Duvar yıkıcı. İyi, iyi. Duvar yıkıcıyı kasıyorum zaten. İyi oldu bu. Oh. Kaçtı? 9 olması iyi oldu. Basalım onu. Elimize gelmişken basalım. Şu arada en ucuzları basmaya çalışıyorum. Bunu basmayalım. Biraz altın biriktirip kart basma videosu da yapmayı düşünüyorum. Game maçlarımıza başlayalım. Maçlarımıza başlayalım demişken bir like, abone, PLS Bromen. Şimdi burada en mantıklısı atıcı gibi. Atıcı temizler, iyidir. Burada okçuları alalım. <clears throat> Yapabileceğim en iyi seçimleri yaptığımı düşünüyorum. Böyle buz ruhuyla başlayalım. Biz atıcıyı bırakalım arkadan. Onları temizleyecek. Oy, beleşten de şövalye denk geldi. Oo. Peki bize verebildiği kadar iksir veriyor. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bir şey atarsa balıkçıyla çekeriz. O yüzden balıkçı attım. Bir tane vur. Tamam. Eğer bir şey atmazsa balıkçı bayağı vuracak. Buz ruhuyla destekleyelim diyecektim ki şövalye attı. Güzel. <clears throat> Şu anda kurtardı. Bu arada bizde Pekka da varmış. Aslında oraya daha ucuza savunabiliriz.
Biraz hasar yiyeceğiz. Ben domuzu niye attım ya? Yanlışlıkla attım. Pardon, okçuya atacaktım. Bir tane vuracak o. Olsun. Bir şey atacak mı? Tamam. Güzel. Beleşten de avcı denk geldi. Vay. Öyle bar. Allah Allah. Balıkçıyla temizleyelim. Çocuğu. Anasını siktin ki kayıtımı. Ya dostum arama artık ama yani. Buradan herhalde yendik maçı diye umuyorum. Atmayın kardeş. Güzel. Easy bir maçtı. Bu arada oraları büyük ihtimalle sansürleyeceğim. İnşallah sansürlemişimdir de. Bir de atıcının şeyini yapmış olduk. Aramayın artık be. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir hemen geliyorum. Burayı keseceğim. Buraları hemen keseceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaş inşallah bir daha aramaz. Bu kadar paketini alalım. En mantıklısı domuz gibi ya. Gerçi rakibin Valkyrie var diyecektim. Neyse bakacağız. İnşallah bize yıldırma vermiştir. Peki bize minyon sürüsü vermiş. Arkadan bir kraliyet domuzları. Eyvah eyvah, sağ gitti. Tamam.
Soldan bir domuz gidip vursa var ya, mükemmel olur. Bir tane vur lan. Abi ya, sola gitti şimdi Valkyrie. Neyse. Küfür etmeye gerek yok. Şimdi oğlum çok iyi kartlarımız var lan. Tam muhafız destesi. Bir minyon sürüsü bırakalım. Abo. Rakipte yıldırım varmış. Ay yıldırım diyorum. Önüne destekleyelim. Boş gitmesinler. Hem havanını da kullandı. Evet, saldı. Ha, salmamış. Ama niye öyle bir şey yaptı? Yani neydi o? Ne işine yarıyor? Mesela? Neydi ya? Adını unuttum ha. Goblin bir şey bir şeydi de boş verin siz. Benim yine Türkçem yetmedi. <clears throat> Bu arada videolarım çok kötü olursa özür dilerim. Ne diyor lan o? Sen de vurma ama vurma ya. Hayır ya. Eyvallah olsun. Vurma. Abi ya. Hadi. Top arabası kulede. Hadi lan. Vur be. Vur be. Helal be.
Evet, geleni de açalım. Böyle geldikçe sandıkları biriktirip sandık açılımı yapmaya çalışacağım. Son bir maç daha atıp bitirelim ki kaydı çok uzun olmasın. Gerçi 10 dakikaya geçmiş, neyse. Bir şey olmaz. <clears throat> En iyisi bu gibi. Abi çok iyi. Allah. Diyeceğim de avcı var. Çarpmaya da başlayalım. Eyvah. Güzel, prensesim hem yiyecek onu hem de ata çıkacak. Bir tane vuracak. İki tane vurdu. Aha. Ben onu direkt şova... Aa. Yani. Ne yapacak? Devamı? Yok mu? Ya bir Bam. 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 Güzel oldu bak bu. Güzel, elektro büyüsünü defansta kullandım. Mantıklı. Mantıklı aslında. Ama bu sefer de rakipte evrimli avcı var. O yüzden bütün iksirini harcatıyorum. Hatta arkadan bir pek yerleştirelim. Rakipte he. Eyvah, Mega Şövalye atacak. Aha, atladı.
Prenses atalım barbarlar için. Güzel, prenses vuruyor. Beleşe geldi o. Vur prenses. Bir tane daha vur. Ah be. Olsun. Atalım dondurmamızı, elimizde bol olmasın. Barbarlar için bir prenses. Abi bu nedir ya? Allah kahretsin. Of. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Son maçta zaten moralim gitti. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.